Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, Üsküdar'ın imarı için tam dokuz yıldır mücadele veriyoruz. Bu mücadeleyi verirken mutlaka YouTube'da Selahattin Özgür kanalı var. Mutlaka üye olun, katılım sağlayın. Birçok nedenleri var. Üsküdar'ın imarıyla ilgili bütün bilgileri bu kanaldan izleyebiliyorsunuz. Üsküdar'ımıza beş yıl kaybettiren TOKİ'nin proje alanları. Biz TOKİ'ye karşı değiliz. TOKİ'ye uygulanan imardan dolayı Üsküdar'ımız tam beş yıl kaybetti. Buradaki imarımız, emsalimiz belliyken ağaca oran, betona oran, kömürlüğe oran, kümese oran, duvara oran hesapları yapılarak farklı emsaller uygulandı. Bakın kardeşlerim, burası müstakil parsel, beş yüz metrekare. İmarına göre bina yapmış. Burası da öyle. Bugün bizlere tarihi bir fırsat doğmuştur. Üsküdarlı'ya tarihi fırsat doğmuştur. Üsküdar'ın on altı mahallesi hisseli olan parsellerden oluşuyor. İşte sizlere tarihi fırsat. Başta mahalle muhtarlarımız, kanaat önderlerimiz, bütün siyasi partilerimizin mahalle başkanları, yönetimi, ilçe başkanları, başta Üsküdar Belediye Başkanımız ve yönetimi. İstanbul özelinde yeni yasalar çıkacak. Kentsel dönüşümün önünde bir engel kalmayacak. Peki ne yapmamız lazım? İşte sizlere fırsat. Bugün ne istiyorsak mutlaka o yasalara geçmeli. Benim fikrim şu. Kentsel dönüşümün önünü açacak tek bir formülümüz var bizim. Nedir o biliyor musunuz? Hisseli olan parsellerin ifraz olması. Bu planlara göre yüzde doksan parseller ifraz olsa da kentsel dönüşüm gerçekleşmez. Nedenlerini söylüyoruz. Bütün planlar üçte iki çoğunlukla kentsel dönüşüme göre ayarlanmış. Hiç kimsenin o zaman aklına gelmemişti. Hep şunu hayal ediyorduk. Üçte iki çoğunluğu sağlayacağız, kentsel dönüşümü gerçekleştireceğiz. Bunun mümkün olmadığını anladık. Peki ne oldu? Parsellerin bölünmesi için yüzde elli artı bir imza isteniyordu. O da yok artık. Sadece bir kişinin müracaatıyla parsel ifraz oluyor. Ama bu sefer mahkeme yolları açık. Onun için diyoruz ki bir, iki bin yılından önce yapılan bütün binalar kentsel dönüşüm alanına alınsın. Bunun için mahkeme yolları da kapansın. İki, üçte iki çoğunluk yerine yüzde elli artı bir olsun.
Üç, mutlak ve mutlak plan tadilatları olmalı. Parseller ifraz olmalı. Plan tadilatları da bir yılda gerçekleşsin. Çünkü bir planı yaptığınızda beş yıl ancak o planı tekrar getirebiliyorsunuz. Bu yüzden yasa çıkmadan, yasa çıkmadan mutlaka bu taleplerimizi iletelim. Bu son çaredir kardeşlerim. Neden? Çünkü deprem kapıda bekliyor. Marmara'nın altı kaynıyor. Ben söylemiyorum, bilim adamları söylüyor, uzmanlar söylüyor. Bir binayı kurtarmak, bütün insanlığı kurtarmak anlamına geliyor. Yoksa vatandaş kabul etmedi. Beka sorunu nedir? Beka sorunu çürük binalardır. Önemli olan nedir kardeşlerim? Önemli olan bir an önce bu çürük binalardan kurtarmak olmalı. Onun için ben sıraladım. Hepimize görev düşüyor. Yasa çıktıktan sonra yapacak bir şey yok. Sonra bir bakalım çıkaralım ne çıkacak, ne olacak? Sadece zaman kaybederiz. Biz de depreme kötü yakalanırız. Onun için sizi buradan uyarıyoruz.